Merhaba arkadaşlar. Bugün daha önce yapmadığım bir şey yapacağım. Yani seri bir video değil, tekli. Ana kemer kazanması gerektiğini düşündüğüm güreşçileri e, paylaşacağım. on bir tane adam var burada. E, şöyle ilk ana kemerini almasını gerektiğim güreşçiler. Hani almasını gerektiğini düşündüğüm güreşçiler. Konuşamıyorum. E, daha fa- genç isimler var. Hani kariyerlerinde hiç değilse bir ana kemer bulunsun dediğim, ilk bu ana kemer deneyimini yaşasın dediğim kişileri yazdım. Bilgileriyle ve nedenleriyle birlikte açıklayacağım. Ee, çoğu, hatta neredeyse hepsi alfabetik sıraya göre dizili. Bir, birkaç tane ilginçlik var. Hani, e, tam olarak sıralı değil ama genel olarak sıralı. Bu gereksiz bilgiyi de verdiğime göre başlayabiliriz. Austin Theory yirmi dört yaşında, iki bin on altı debut yaptı. Şu an Raw'da. E, Austin Theory'ye benim çok ayrı bir sempatim var. Hem, e, fiziğini seviyorum. Hani göze hitap ediyor. E, bir güreşçide olması gereken fizik. E, güreşini seviyorum. Yetenekli. Şu an yazdıkları hikayeyi de beğeniyorum. Vince'le olan. Bir de çok güzel benim için. beş Mayıs iki bin on altı debut yaptı. Benim doğum günüm beş Mayıs. O yüzden ayrı bir sempatim var ona. Ee, bu, bu arada W W E debutları değil. In-ring, e, ring içi debutları. E, Bron Breakker, e, pardon, bir Austin Theory hakkında şeyimi söyleyeyim. Şimdi söyledim aslında. İşte hani yetenekli güreşini beğeniyorum. E, onun dışında hani daha genç ama bir ana kemer alsın, sonra zaten yoluna bakar. Belki heel turn yapıp da alabilir. Çünkü şu anki gimmick çok uygun mu bilmiyorum ana kemer almaya. Bence değil. Bron Breakker, e, yirmi dört yaşında. Adını yanlış hatırlıyor olabilirim. Rick Steiner galiba. Rick Steiner'ın yeğeni. E, şu an N X T'de daha bu sene debut yaptı. Daha yeni bir W W E süperstarı. Telefonum şey olup duruyor, bildirim geliyor. Şöyle, e, Bron Breakker yetenekli. Fakat bence daha farklı bir gimmick yazılabilir. Yani böyle sanki şey gibi hani main roster'a çıkacak, Alpha Akademi'nin başına gelecek gibi. Yani ben böyle istemiyorum. Daha böyle hmm, mafya gimmick'i verilebilir mesela. Ya da böyle işte ceketi falan çekecek, e, şey ama böyle nasıl diyeyim? Daha hani böyle mahalle eşkıyaları vardır ya.
Şey aslında şu anda heel galiba, bilmiyorum. Bron Breakker'ı takip etmiyorum açıkçası N X T'yi çok fazla. E, ama benim burada demek istediğim şey yeni bir hikaye ve yeni bir e, kıyafet. Ring içi kıyafet. Çünkü be, bence e, bir güreşçinin kemeri taşıması için, ana kemeri taşıması için yetenek, işte mikrofon, duruş, bunların hepsi önemli ama bir dış görünüşü de önemli bence. Hani kemeri taşıyabilecek bir şey olması lazım. <laughs> Carmelo Hayes yirmi yedi yaşında, iki bin on dörtte debut yaptı N X T'de. E, Carmelo şu an N X T North American şampiyonu bu arada, bilmeyenler için. E, ben izlerken çok zevk aldım. Ayrıca Carmelo, Allah'ım telefonuma elimde tutacağım. Carmelo N X T debutunu ben N X T'yi canlı izlerken yaptı. Ayrıca yine Carmelo'ya denk geldim. Ne zaman Adam Cole'la, hani Adam Cole'a tokat atmıştı ya, John Cena'nın debut sahnesi gibi. O zaman da çok eğlendirmişti beni. E, ben ring içi yeteneği olduğunu da düşünüyorum bu arada. Şimdi bu adını bilmediğim bir arkadaş var. Çok özür dilerim. N X T'yi de takip etmeye başlayacağım. Yoktum sahalarda. E, fakat Carmelo gerçekten güzel ilerliyor. Böyle ilerlemeye devam ederse bence kesinlikle ana kemere gidecek. Vince'in de beğendiğini düşünüyorum. Gerçi Vince artık çok fazla ilgilenmiyor N X T iki nokta sıfırla ama mutlaka ilgisini çeken güreşçiler olmuştur ve Carmelo'nun da bu ilgisini çeken güreşçilerin arasında olduğunu düşünüyorum. Oo, sonra Harland var sırada. Bakayım öyle mi? Yok, Damian Priest var. Damian Priest otuz dokuz yaşında. iki bin dörtte debut yaptı. Şu an Raw'da United States şampiyonu. Ee, Damian Priest'i bu listeye alma sebebim, hani diyecek olabilirsiniz hani işte yaşı geçti artık otuz dokuz yaşında ne ana kemeri diyecek olabilirsiniz ama e, bence Damian Priest kesinlikle kariyerinde bir defa ana kemer almalı. Çok suyunu çıkarmayın, sıkıyor. Ben Damian Priest'i e, ilk kemeri aldığı andan itibaren şu ana kadar aktif izlemiş biri olarak söylüyorum. Gerçekten çok sıkıyor. Yani ben artık şey diyorum. Ben nasıl yazardımda da gördünüz abi. Direkt bir haftada kemeri Kevin Owens'a verdim. Feud yok, bir şey yok. Ee, gerçekten Damian Priest'ten çok sıkıldım. Ee, belki siz sıkılmamış olabilirsiniz de artık beni şey tatmin etmiyor. Ee, ring içi yeteneği tatmin etmiyor. Çünkü ben artık United States kemerini hep aynı kişide görmekten çok sıkıldım. Bence midcard kemerler e, daha kısa saltanatlar ama daha çok maç, daha iyi feudlar. Hani kısa ama güzel feudlarla e, süslenmeli.
Bir kişi iki yüz gün kemerini korursa olmuyor. Apollo Crews'da gördük. Shinsuke Nakamura Shinsuke Nakamura demişken o adam kemerini koruyor mu? Hani ben Rick Boogs'u daha çok aktif görüyorum. <laughs> Rick Boogs'u en azından hani bir sitede falan görüyorum. Shinsuke Nakamura'nın haberi bile çıkmıyor. Gerçekten Shinsuke Nakamura'ya King of the Ring'i verdiler. Intercontinental kemerini verdiler. Adam kemerini korumuyor diye biliyorum. Yanlış biliyorsam yorumlara yazın da yanlış bilme ihtimalim olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bakıyorum ben arada. Hani yanlışsam düzeltin ama korumuyor adam. Intercontinental kemerinde yapılan hataların United States kemerinde de yapılmasını istemiyorum. Yapıldı, telafi edilmesini istiyorum. Bu yüzden Damian Priest'ten kemeri alabilirsiniz arkadaşlar. Ana kemere yürüsün. Ben zamanında Instagram hesabımda e, bundan bir sene önce Damian Priest hakkında bir kariyer şeyi çizmiştim. İşte bu sene Intercontinental'a oynayabilir. Seneye United States'e, ki o sene bu sene United States kemerini oynayabilir. kırk yaşında da artık ana kemer alsın demiştim. W W E Championship hatta belirtmiştim. Ee, inşallah böyle olur. Hani otuz sekiz yaşındayken geçen sene şey almadı. Intercontinental kemerini almadı ama yine de hani United States ve şeyle W W E Championship'le bitirebilir. Harland kendisi yirmi üç yaşında. Ee, adı Parker'dı daha önce. Soyadını hatırlamıyorum. Yani soyadını hatırlıyorum da söyleyemiyorum. Çok denedim. Brock Lesnar'a benzerliğiyle ön plana çıktı kendisi ve şu an N X T'de. Ee, birazdan bahsedeceğim isimle e, beraberler şu an. E, beraberler dediğim sevgili değiller. Takımlar. <laughs> e, <laughs> Joe Gacy ile takımlar. Onu demeye çalışıyorum. E, Harland için şöyle planım var. Bakın ben Harland'ı e, bu işte ilk hani Brock Lesnar'a benziyor, takibi alın ileride çok değerlenecek hisse gibi anlatıyorum da ben bunu şey yani adam hani ileride çok yükseklere çıkacak. E, ben takibi almıştım. İzliyordum yaptığı şeyleri. Eva Marie ile birlikte çalışıyordu hatta. E, antrenmanlarını beraber yapıyorlardı. Kendisi Brock Lesnar'a benziyor bu arada. Hani fizik olarak benziyor. Hatta Brock Lesnar'dan daha da ileri gidebilir diye düşünüyorum. Hani e, Brock'un maç kaybetmediği tek yıl bu yıl. Pardon, maç kaybettiği tek yıl bu yıl. Uzun sürede sonra. Çok uzun süre sonra maç kaybettiği tek yıl bu yıl. Bir maça çıktı aslında ama. E, hani Artık Roman Reigns'in Brock Lesnar'dan daha ön plana koyulduğunu görüyoruz. Ve Harland bence kariyerinde, neden bu bilgiyi verdiğimi de bilmiyorum az önceki bilgiyi. Harland bence kariyerinde e, Brock Lesnar'dan öne çıkacak, öne çıkabilecek bir isim. yirmi üç yaşında, aynen öyle, öyle söyledim, öyle söyledim. yirmi üç yaşında bir yirmi sene işte kırk üç yaşına gelince e, büyük ihtimal W W E kovmazsa, kendine Harland'ı bir gelecek olarak görürse Harland'a bir soyad ekleyip e, devam edebilirler. Hani iki isimli bir ring ismi en azından, hani soyad niteliğinde Seth Rollins gibi, anladınız mı? Roman Reigns gibi. E, çünkü Gunnar Harland'tı galiba, hatırlamıyorum. Ondan önce işte Parker bilmem neydi. Öyleydi. Bence eklemeliler yani bu soyad ve ilerlemeli Harland. Ee, Joe Gacy otuz dört yaşında, iki bin altıda debut yaptı N X T'de. Şimdi bunu da örnek verdiğime göre Harland ve Joe Gacy'nin ayrılması hakkında da bir şeyler söyleyebilirim. Ee, öncelikle Joe Gacy'den bahsedelim. Joe Gacy yetenekli, hikayesi var, karakteri var, ee, promo yeteneği var. Sadece tek eksiği fiziği. Ki bence, e, Joe Gacy'nin fiziğe ihtiyacı yok. Nasıl bir isim olacak bu? E, sıfat benzerliğinden örnek vereceğim. Kevin Owens ve Bray Wyatt gibi bir isim olacak. E, hani W W E kemeri alır ama çok da W W E'nin bir dönem tepesine çıkar ama sonra hep böyle midcard'larda, tag team'lerde falan takılır diye düşünüyorum. Hani tamamen onu çizdiğim yol aslında Kevin Owens da değil, Bray Wyatt. Çünkü hmm, nasıl diyeyim? Ya aslında Joe Gacy'nin hatası sosyal medya bence. Ee, şey yapacak abi. Joe Gacy tam bir Darksider olacak ve sosyal medya hesabını kapatacak. Gerçekten bir Darksider olacak. Hani biz bilsek de ona inanacağız. Hani Joe Gacy'nin normal bir insan olduğunu bilsek de onun bir yaratık olduğuna inanacağız. Hmm, fantasy bir şeyden bahsetmiyorum. Nasıl diyeyim size onu ben? Düşünüyorum. Ee, örnek, örnek vereceğim. Bray Wyatt'ın bu şey dönemlerindeki gibi. Harper, e, Harper Family diyorum. Wyatt Family dönemlerindeki gibi.
E, o zaman galiba sosyal medya hesabı vardı yine Bray Wyatt'ın, hatırlamıyorum ama yine de hani biz onu severek izliyorduk ve tamamen Bray Wyatt gözümüzde bir Darksider'dı. Joe Gacy şu an benim gözümde öyle değil. Ve öyle olmasını istiyorum bu arada. Ve bence bunun için de yapması gereken şey Joe Gacy'nin sosyal medya hesabını kapatması. Çünkü fazla aktif kullanıyor ve hiç W W E güreşçisi gibi kullanmıyor işte. E, Give Kids the World e, şeyi vardı galiba. Öyle bir etkinlik vardı. İşte orada fotoğraflarını paylaşıyor. Çok iyi. Anlatabiliyor muyum? Bence Joe Gacy'ye bir tam Darksider gimmick'i verip böyle bir şey yapılmalı. Çünkü o potansiyel var. Şu an bir insan şeyi ama bence Joe Gacy'nin bir ikinci kişiliği içinde bir cin olması gerekiyor. Bakın ben tam o zaman fikrimi belirteyim. İçinde bir cin olması gerekiyor. İki kişilikli. Arada işte o e, videolar falan oynatılacak. Bray Wyatt'a daha önce yapıldığı gibi. E, şey de olabilir işte. Bray Wyatt'ın Fiend ikinci kişiliği gibi bir şey de yapabilirler. Çok çakma olur da onun gibi bir şeyler yapılabilir yani. Devam ediyorum. Çok fazla zaman harcadım. Çünkü çok düşündüm. Düşüyordum. Montez Ford otuz bir yaşında Raw'da güreşiyor. iki bin on altıda debut yaptı. Angelo Dawkins yaptı bu arada debutunu takım olarak ve e, hiç de bireysel kariyerine yönelmedi. Ben Montez Ford'da daha iyi bir gelecek görüyorum Angelo Dawkins'ten. Neden? Bilmiyorum, hani güreş yeteneğinden, güreş yeteneğinden mi yoksa daha çok mu gözüme hitap ediyor bilmiyorum ama e, sanki Montez Ford'da Angelo Dawkins'ten daha büyük bir gelecek varmış gibi duruyor. Daha yaşı da genç bu arada, otuz bir yaşında. E, hiç değilse bence bir dokuz sene, on senelik bir yolda W W E'de devam edebilir. Kovulmazsa. Çünkü Vince eğleniyormuş insanları kovarken duyduğuma göre. E, kovulmazsa ana kemer alabilir diye düşünüyorum. Diğer isme geçiyorum. E, otuz üç yaşında SmackDown'da güreşiyor. iki bin on yedide debut yaptı. Kendisi Ridge Holland. E, Ridge Holland'ı bu listeye koyma sebebim kendisinin sıfatını beğeniyorum. Tam bir güreşçi şeyi yok mu? Yani, e, açık konuşmak gerekirse Ridge Holland'ın güreş yeteneği hakkında bir fikrim yok. İzlemedim ama çok iyi çar bence. E, çünkü, e, roleplay yeteneği olduğunu düşünüyorum. Roleplay yeteneği var.
E, duruşu var. Ana kemer taşıyabilecek, e, fizikte. Şimdi adam vardır, adam vardır. Yani James Ellsworth'e, e, W W E kemerini versen Ridge Holland gibi taşıyamaz. Bunu demeye çalışıyorum. Hani ben Ridge Holland'ın hiçbir maçını izlememiş olabilirim ama sağdan soldan duyduğuma göre bu adam yetenekli. E, ben gördüğüme ve izle, şeyi hani roleplay yeteneğini gördüm. İşte duruşunu gördüm. Bu bilgileri birleştirerek ben bu adamı listeye koydum ve bence e, de, e, de, Universal kemerini şu an bulunduğu brand'e göre söyleyelim. Universal kemerini çok güzel taşıyabilecek bir isim. Ve <laughs> yine telefonum kapanmış. Çok şaşırdık. Neyse, zaten iki isim kaldı. Ee, yirmi sekiz yaşında N X T'de Uso'ların kardeşi. Yani N X T'de güreşiyor ve Uso'ların kardeşi. Kendisi Sefa Fatu Solo Sikoa. Eh, Discord'da yazarken Solo Sikoa'yı soyadını da sansür koyuyorlar. Ben burada öyle bir şey yapmayacağım. Adamın soyadı bu. Ee, ben bir şey uydurmuyorum yani. Adam Samoalı, soyadı da bu yani. yirmi sekiz yaşında ee, ve daha önce bu arada indilerde güreşti. Ben de izledim. Ee, şeyde de izledim. two oh five Live'da da izledim bu arada. two oh five Live'da açıp maçını izlediğim tek güreşçi Solo Sikoa'dır bu arada. E, merak ettim çünkü ben Samoalıları severim. E, bu adam Rikishi'ye benziyor, Uso'lara benziyor, Roman'ı andırıyor. Drak'a da, Drak'ı da andırıyor. Zaten aynı aileden geliyorlar. Hepsi aynı aşiret. E, o yüzden Solo Sikoa zaten yetenekli adam. Duruşu da var. Gimmick'i de var. Street Fighter. Street Fighter of N X T diye geçiyor. Ee, bence bu adamdan olur. W W E'nin de değer vereceğini düşünüyorum. Çünkü adam Samoalı. Doğuştan torpilli. Ee, o yüzden kendisi mutlaka değer görecek. Ee, inanıyorum. Bu arada ne zaman debut yaptığını bulamadım. Hatta kendisi için bilgi bulmaya çok uğraştım. Gerçekten çok uğraştım. Ben bu adamı çok seviyorum çünkü. Hatta yakında Solo Sikoa tişörtüyle gelebilirim böyle. Olabilir öyle şeyler. Ee, bir sonraki videoda da hatta şey takayım mı? Ee, ekrana geldi görüntüsü. Solo Sikoa böyle bir şeyler takıyor ya havlu gibi kafasına. Onlardan takıp gelebilirim isterseniz siyah. Yorumlara yazın. Ee, yarına kadar vaktiniz var. Çünkü büyük ihtimal yarın yeni video gelecek. Riddle otuz beş yaşında, iki bin on beşte debut yaptı. Şu an Raw'da Raw Tag Team şampiyonu. Şimdi Randy Orton'da bunlar takımlar ya. Ben R K Bro'nun dağılmasını istemiyorum. Ama Riddle'ın da kendi yolunda, e, ilerlemesini istiyorum. Ne olabilir size sunuyorum örnekleri. Randy Orton Allah korusun, şu an vurabileceğim bir yer yok. Allah korusun emekli olursa, erken emekli olursa, işte hani bir sene sonra, altı ay sonra emekli olursa, e, hiç istemiyorum böyle bir şeyin olması. Riddle o zaman kendi yoluna bakabilir. Ve çok hızlı bir şekilde ana kemere gidebilir. Ben hiç midcard'larda takılması gerektiğini düşünmüyorum. Çok hızlı bir şekilde ana kemere gidebilir bu adam. Ama, e, böyle bir şeyin olmadığını varsayalım. R K Bro nasıl dağılacak da Riddle kendi yoluna gidecek? Böyle ayrılacaklar. Anlaşacaklar. Diyecekler ki artık hani sen yoluna ben yoluma, çok güzel bir takım olduk ama her güzel şeyin bir sonu vardır diyecekler. Tokalaşacaklar ve ayrı yollara gidecekler. Bu çoğu kişiyi üzecek. Beni de üzecek bu arada. Ben gerçekten yıkılacağım R K Bro dağıldığında. Benim, e, Raw'da daha hiçbir şey yokken Raw'a tutunduğum şey R K Bro'ydu. Şu an takım divizyonunda izlediğim tek takım R K Bro. Ama gerçekten bu takımın, e, dağılması gerekiyor. Daha hem henüz değil. Ya da, e, bu bir ay iki ay sonra değil. Daha uzun süre sonra anlaşıp dağılmalarını istiyorum. Birbirlerine ihanet ederlerse ben gerçekten ağlarım burada. Geçerim kameranın karşısına ağlarım. Randy Orton ihanet etse Riddle'a üzülürüm. Riddle ihanet etse Randy Orton'a üzülmem. Ama takımın dağıldığını üzülürüm. Neden Randy Orton'a üzülmem bu arada? Randy takmaz çünkü. Riddle oturur ağlar benimle birlikte. O yüzden öyle diyorum. Ee, neyse. Dağıldıklarından sonra da Riddle işte Universal kemeri Raw'a geçerse ben mavi kemeri almasını istemiyorum. Kırmızı kemeri alsın alacaksa. Ya da W W E kemerini alabilir. O zamanın şartlarına göre değişir bu. Evet. E, bu listede başka adam yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.